Merhaba arkadaşlar, ben Kral Oyuncu'dan Yusuf. yirmi altı abone olmuşuz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hem Winiz dört de teşekkür ediyor. Ekranda görüyorsunuz. Ee, şu iki gündür çok hastayım. Bugün daha da hasta oldum. Ondan hatta okula da gidemedim. Çok kötü hastayım. Yeni videolar çekmeyi düşünüyorum. Çok kötü hastayım ama bugün. Ee, bunu bile zor, zor çekiyorum. Konuşamıyorum bile. Sesim gidik. Öksürük. Grip olmuşum. Ee, yeni videolar çekeceğim. Yeni videolar çekeceğim. Ee, bugün de başka video çekmeyi de düşünüyorum. Ee, siz e, siz yorumlara yazın. Yorumlar çok az yorumlarımız var. Yorumları arttırın siz. Ben sizin e, bütün yorumlarınızı cevap vereceğim. Her, hep herkesin yorumlarını tek tek okuyorum zaten. Okumaya devam edeceğim. yirmi altı abone için çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.